Bırak lan. Böyle çek, böyle çek, elleme, çekin onu. Çek böyle, böyle çek. Çek, ses ver, ses. Elleme, elleme. Bismillahirrahmanirrahim. Yok arkadaşlar, benim çek dediğim yerde çek. Çek, dur vurma ya. Vurma, çek şimdi. Güzel bir şey. Sana bir dur.
İpi ayağına girdi. Al ipi böyle.
Ben.
Güzel abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum.
Sık böyle kuyruğunu.
Sık kuyruğunu bana.
Ara, oğlum ara.
Çek, çek, çek. Kuyruğunu sık Volkan, kuyruğunu sık. Kuyruğunu sık. Çekil lan oradan.
Tamam dur.
Her yıl tabii ki Türkiye şampiyonluğunu ben Müfit Gürses olarak yetiştirmekten öncelikle gurur duyuyorum. Bu benim baba mesleğim. Ee, İnşallah devamını da getireceğiz. Allah izin verirse. E, tabii bunun kalitesi bizim için çok önemli. Spermanları falan, tohumlaması. E, yem bitkilerine gelince işte yonca yediriyoruz, yulaf yediriyoruz, e, mısır, bu tür şeylerle. Hem de Allah izin verirse bunun üzerine yüz kilo fazla koyduracağım. bin iki yüz gibi falan öyle getiriyorum Allah izin verirse. Yetişiyor. Gelecek sene de çok iddialıyım yani.